Affedersin dostum, ben tuvaletin dolu olduğunu bilmiyordum. Evet, iyi. Benim büyük bir sorunum var.
İnsanoğlunun sınırlarını zorlayan dev cüsseli kişilerin dünyası gerçekten büyüleyici. Bu olağanüstü insanların hayatları sadece boy ve kilodan ibaret değil, benzersiz zorluklarla dolu ve ilham verici başarılarla bezeli. Dünya çapında hayranlık uyandıran bu dev adamların olağanüstü hikayeleri ve kişisel yolculukları izleyenleri adeta büyülüyor. Gelin şimdi Çinli basketbol efsanesinden bilek güreşi şampiyonuna kadar dünyanın en iri yarı insanlarından bazılarına yakından bakalım. Yao Ming. 1980 yılında Çin'in Şangay şehrinde dünyaya gelen Yao Ming, basketbol tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir efsane. 2 metre 29 santimlik devasa boyu ve müthiş yeteneğiyle Yao, sahada rakip tanımayan bir güç haline getirdi ve spor dünyasının uluslararası elçisi oldu. Kariyerine Shanghai Sharks'ta başlayan Yao, burada birkaç yıl geçirdikten sonra 2002 NBA draftında Houston Rockets tarafından ilk sıradan seçilerek tarihe geçti. NBA'ye adım atışı sadece boyu nedeniyle değil, bir pivot olarak gösterdiği olağanüstü performansla da büyük yankı uyandırdı. Kısa sürede Rockets'ın vazgeçilmez oyuncusu haline gelen Yao, 8 kez NBA All-Star'a seçildi ve takımını sayısız playoff mücadelesinde zafere taşıdı. Yao'nun etkisi sadece basketbol sahasıyla sınırlı kalmadı. Çin'de ve tüm dünyada basketbolun popülerliğini artırmada çok önemli bir rol oynadı. NBA'deki varlığı milyonlarca yeni taraftarın ilgisini çekti ve ligin uluslararası alandaki ününü zirveye taşıdı. Hem İngilizce hem de Çince'yi ana dili gibi konuşabilen Yao, taraftarlar ve medya ile kurduğu sıcak ilişkiyle herkesin gönlünde taht kurdu. Böylece sadece basketbol camiasında değil, tüm dünyada sayısız genç sporcuya ilham veren bir rol model haline geldi. Denis Çiplenkov. Bilek güreşi denince akla gelen ilk isimlerden biri olan Denis Çiplenkov, olağanüstü fiziksel özellikleri ve spordaki üstün başarısıyla tanınıyor. 1982'de Ukrayna'da dünyaya gelen Çiplenkov'un devasa boyu ve gücü onu rakiplerinin korkulu rüyası ve bilek güreşi tarihinin efsanevi figürlerinden biri haline getirdi. Çiplenkov 20'li yaşlarının başında bilek güreşine yönelmeden önce powerlifting ve strongman yarışmalarında edindiği deneyimi kullanarak sağlam bir temel oluşturdu. 1.86 metre boyunda ve 140 kilogramın üzerindeki heybetli vücuduyla rakiplerini daha masaya oturmadan tedirgin eden Çiplenkov'un 50 santimetreyi aşan ön kol çevresi ve normalden çok daha büyük elleri ona müsabakalarda benzersiz bir avantaj sağlıyor. Denis, bilek güreşi dünyasında hızla yükseldi ve sayısız ulusal ve uluslararası şampiyonluk kazandı. Birçok turnuvada üst üste aldığı galibiyetlerle dünyanın en güçlü ve yetenekli bilek güreşçilerinden biri olarak ünlendi. Mükemmel tekniğini muazzam gücüyle birleştiren Çiplenkov, rakiplerini adeta ezip geçerek sporda dominant bir güç haline geldi ve bilek güreşi tutkunlarının gözünde bir efsaneye dönüştü. Cyborg lakaplı bu dev adam spora katkılarıyla hem yeni başlayanlara hem de tecrübeli sporculara ilham vermeye devam ediyor ve bilek güreşi dünyasında silinmez bir iz bırakıyor.
Ho Van Trung. Vietnam'ın dev adamı Ho Van Trung, 2,72 metrelik boyuyla dünyanın kayıtlara geçen en uzun 6. insanı unvanını taşıyor. 1983 doğumlu Trung'un olağanüstü boyu genellikle hipofiz bezindeki bir tümörün neden olduğu aşırı büyüme hormonu üretimine bağlı olan ve tıpta gigantizm olarak bilinen bu durumdan kaynaklanıyor. Trung'un boyu ergenlik döneminde hızla uzamaya başladı ve yıllar geçtikçe bu büyüme beraberinde ciddi sağlık sorunlarını da getirdi. Hızlı boy artışı şiddetli eklem ağrılarına, kalp damar problemlerine ve hareket kısıtlılığına yol açtı. Tüm bu zorluklara rağmen Trung hayata karşı olumlu bakışını korumaya ve mümkün olduğunca normal bir yaşam sürmeye çalıştı. Ancak dev cüssesinin getirdiği sağlık sorunları oldukça ciddiydi. Kalbi bu kocaman vücuttaki kanı dolaştırabilmek için aşırı çaba sarf ediyor. Bu durum kalp damar sisteminde ciddi zorlanmalara neden oluyordu. Ayrıca eklemleri ve kemikleri üzerindeki aşırı baskı, fiziksel aktivitelerini kısıtlayan kronik ağrılara yol açıyordu. Durumunu kontrol altına almak için hipofiz bezindeki tümörü almak üzere ameliyat da dahil olmak üzere çeşitli tıbbi tedaviler gördü. Ne yazık ki bu müdahaleler yıllarca kontrolsüz büyümenin yol açtığı hasarı geri döndüremedi. Trung'un sağlığı giderek kötüleşti ve 2014 yılında henüz 31 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Zhang Junkai. Çin'in yetiştirdiği dev adam Zhang Junkai, 2,42 metrelik boyuyla dünyanın en uzun insanları arasında yer alıyor. Bu olağanüstü boyu onu özellikle dev insanlar camiasında ilgi odağı haline getirdi. Zhang'ın hayatı, boyunun getirdiği benzersiz zorluklara rağmen destekleyici karakteri ve diğer uzun boylu bireylerle kurduğu sağlam dostluklarla şekillendi. Çin'in kırsal kesiminde büyüyen Zhang'ın boyu çocuk yaşlardan itibaren dikkat çekmeye başladı. Bu durum hem hayranlık uyandırdı hem de uygun kıyafet bulma ve normal boyutlardaki insanlar için tasarlanmış mekanlarda hareket etmek gibi zorlukları beraberinde getirdi. Zhang tüm bu engellere rağmen boyunu kimliğinin vazgeçilmez bir parçası olarak benimsedi ve hayata hep olumlu bakmayı sürdürdü. Bao Xinhun ve Sun Mingming gibi diğer uzun boylu Çinlilerle kurduğu dostluklar Zhang için büyük önem taşıyor. Birlikte benzer deneyimleri ve zorlukları paylaşarak güçlü bir dayanışma oluşturuyorlar. Bu arkadaşlıklar onları sıkça kamuoyu önünde boy göstermeye ve çeşitli etkinliklere katılmaya yönlendiriyor. Bu sayede aşırı uzun boylu bireylerin yaşadığı özel sorunlar hakkında farkındalık yaratıyorlar ve deneyimlerini toplumda anlayış ve kabul görmeyi teşvik etmek için kullanıyorlar. John Rogan. 1868'de ABD'nin Tennessee eyaletinde doğan John Rogan, 2,67 metrelik boyuyla bugüne kadar kayıtlara geçmiş en uzun Afro-Amerikalı unvanını elinde bulunduruyor. Rogan'ın yaşamı ve mirası, tarihsel bağlamda olağanüstü uzunluktaki bireylerin karşılaştığı zorluklara ilginç bir bakış açısı sunuyor. Rogan'ın büyüme atağı 13 yaşında başladı ve yetişkinliğinde olağanüstü bir boya ulaştı. Gigantizm olarak bilinen rahatsızlığı, anormal büyüme hormonu salgılaması nedeniyle hızlı ve aşırı büyümeye yol açtı. Muazzam boyuna rağmen Rogan'ın hayatı, şiddetli eklem ağrıları ve hareket etme zorluğu gibi sıkıntılarla doluydu.
19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında yaşayan Rogan'ın uzun boyu büyük ilgi ve merak uyandırdı. Rahatsızlığı nedeniyle yardımsız yürüyemeyen Rogan, ulaşım için keçilerin çektiği bir arabaya bağımlıydı. Buna rağmen toplumla iletişim kurmayı başardı ve tanınmış bir kişilik haline geldi. Sık sık fuarlarda ve etkinliklerde boy göstererek insanların cüssesine olan hayranlığını bağlantı kurma ve etkileşimde bulunma fırsatlarına dönüştürüyordu. Ronnie Coleman. Ronnie Coleman, vücut geliştirme dünyasının tartışmasız en büyük isimlerinden biri. 1964'te ABD'nin Louisiana eyaletinin Monroe kentinde dünyaya gelen Coleman'ın kariyeri, olağanüstü başarıları ve spora damga vuran etkisiyle öne çıkıyor. En parlak döneminde 1.80 metre boyunda ve yaklaşık 136 kilo ağırlığında olan Coleman'ın fiziği, adeta özverinin, sıkı çalışmanın ve genetik potansiyelin mükemmel bir birleşimiydi. Coleman'ın vücut geliştirme serüveni 1990 yılında ilk yarışması olan Mr. Texas'a katılıp birinci olmasıyla başladı. Bu ilk zafer, Coleman'ın yıllarca vücut geliştirme sahnesine hükmedeceği görkemli bir kariyerin başlangıcı oldu. Coleman'ın en büyük başarısı 1998'den 2005'e kadar 8 yıl üst üste prestijli Mr. Olympia unvanını kazanmasıydı. Eşsiz kas kütlesi ve simetrisi vücut geliştirmede yeni bir çığır açtı. Coleman'ı diğerlerinden ayıran sadece fiziksel özellikleri değil, aynı zamanda sarsılmaz çalışma ahlakıydı. Yoğun ve acımasız antrenman rutinleriyle tanınan Coleman, sıkça insanüstü görünen ağırlıklar kaldırırdı. "Yeah buddy, hadi bakalım dostum" ve "Lightweight baby, hafif kaldı be" gibi ünlü sloganları hayattan daha büyük kişiliğiyle özdeşleşti ve spordaki efsanevi konumunu daha da pekiştirdi. Brahim Takiullah. 1982'de Fas'ta dünyaya gelen Brahim Takiullah, 2.46 metrelik boyuyla dünyanın en uzun ikinci insanı unvanını taşıyor. Bu olağanüstü uzunluğu, büyüme hormonunun aşırı salgılanmasına neden olan akromegali hastalığından kaynaklanıyor. Gençlik yıllarında teşhis edilen Takiullah, o günden beri dev insanların yaşadığı sorunlar hakkında farkındalık yaratan önemli bir sözcü haline geldi. Takiullah'ın boyu çeşitli sıhhi ve sosyal zorlukları beraberinde getiriyor. Kendine uygun kıyafet bulmak, rahatça hareket etmek ve toplu taşıma araçlarını kullanmak gibi gündelik işler bile onun için oldukça zor olabiliyor. Ancak Takiullah'ın pozitif duruşu ve azmi bu engellerle baş etmesinde büyük rol oynuyor. Takiullah'ın hayatının en ilginç yönlerinden biri Paris'teki bir eğlence parkında çalışması. Ziyaretçiler onun olağanüstü boyuna hayran kalıyor ve onunla fotoğraf çektirmekten büyük keyif alıyor. Bu durum Takiullah'a insanları durumu hakkında bilgilendirmek için eşsiz bir fırsat sunuyor. Eğlence parkındaki işi ona sadece bir gelir kaynağı sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda dev insanlarla ilgili ön yargıları kırmaya yardımcı olarak toplumda anlayış ve kabulü teşvik ediyor.
John Brower Minnoch. John Brower Minnoch inanılmaz 635 kilogramlık ağırlığıyla bugüne dek kayıtlara geçmiş en ağır insan olarak biliniyor. 1941'de Washington eyaletinin Bainbridge Island kasabasında dünyaya gelen John'un obeziteyle savaşı çocukluk yıllarında başladı ve büyüdükçe durumu giderek kötüleşti. John'un bu hali sadece aşırı yemekten kaynaklanmıyordu. Vücudunun aşırı yağ depolamasına neden olan metabolik ve genetik etkenler de rol oynuyordu. Henüz 12 yaşındayken 133 kiloyu aşan John'un kilosu endişe verici bir hızla artmaya devam etti. Bu aşırı obezite, kalp hastalığı, şeker hastalığı ve solunum sorunları gibi birçok ciddi sağlık problemine yol açtı. Vücudunun ağırlığı kalp damar sistemini zorluyor. En basit hareketleri bile yorucu hale getiriyordu. John'un hayatındaki dönüm noktalarından biri 1978'de kalp ve solunum yetmezliği nedeniyle hastaneye kaldırılmasıydı. Onu hastaneye taşımak için ondan fazla itfaiyeci ve sağlık görevlisi gerekti. Hastanede kaldığı süre boyunca durumunun ciddiyetini gözler önüne serildi. Vücudunun 408 kilodan fazla sıvı tuttuğu anlaşıldı. Bu olay John'un hayatını kurtarmayı ve sağlık sorunlarını ele almayı amaçlayan bir dizi tıbbi müdahalenin başlangıcı oldu. Yao Defen. 1972'de Çin'de doğan Yao Defen, 2,59 metrelik boyuyla şimdiye dek kayıtlara geçmiş en uzun kadın unvanını taşıyor. Bu olağanüstü boy, hipofiz bezindeki bir tümörün aşırı büyüme hormonu üretmesi sonucu ortaya çıkan gigantizm hastalığından kaynaklanıyordu. Yao'nun hayatı, hastalığının getirdiği önemli zorlukların yanı sıra dikkat çekici dönüm noktalarıyla da şekillendi. Kırsal bir köyde büyüyen Yao'nun boyu erken yaşlarda dikkat çekmeye başladı. 15 yaşına geldiğinde 2 metreyi çoktan aşmıştı ve hem doktorların hem de medyanın ilgisini üzerine çekti. Hızlı büyümesine neden olan tümör, eklem ağrısı, kalp sorunları ve hareket güçlüğü gibi çeşitli sağlık sorunlarını da beraberinde getirdi. Bu zorluklara rağmen Yao'nun etkileyici varlığı onu tanınmış bir isim haline getirdi. Dünya çapında birçok belgesel ve televizyon programında yer alarak kendi hikayesini anlattı. Yaşam öyküsü nadir görülen hastalıklara sahip kişilerin karşılaştığı zorluklara dikkat çekti ve tıbbi araştırmaların ve desteğin önemini vurguladı. 2006 yılında Yao, tümörün alınması için ameliyat oldu. Bu operasyon sağlığının düzelmesine yardımcı olsa da yıllarca tedavi edilmeyen devlik hastalığı vücudunda kalıcı hasarlar bırakmıştı. Buna rağmen Yao, olağanüstü bir direnç ve cesaretle yaşamını sürdürdü ve benzer sorunlarla mücadele eden kişiler için daha iyi bir tıbbi bakım sağlanması konusunda çaba gösterdi. Sun Mingming. Basketbol dünyasının devlerinden Sun Mingming, 2,61 metrelik boyu ile tüm zamanların en uzun basketbolcuları arasında yer alıyor. 1983'te Çin'de dünyaya gelen Sun'un olağanüstü boyu hipofiz bezindeki iyi huylu bir tümörün aşırı büyüme hormonu salgılamasından kaynaklanıyor.
Boyunun getirdiği zorluklara rağmen Sun bu özelliğini avantaja çevirerek kayda değer bir basketbol kariyeri inşa etti. Basketbol serüveni Çin'de başlayan Sun, uzun boyu sayesinde kısa sürede göz dolduran bir oyuncu haline geldi. Çin Basketbol Ligi'nde çeşitli takımlarda forma giydikten sonra uluslararası arenada şansını denedi. Sun'un geniş kanat açıklığı ve saha hakimiyeti onu değerli bir oyuncu yapıyordu. Ne var ki olağanüstü boyu, hareket kabiliyeti, koordinasyon ve dayanıklılık açısından ciddi zorlukları da beraberinde getiriyordu. 2005 yılında Sun, devasa boyuna neden olan tümörü aldırmak için ameliyat masasına yattı. Bu operasyon sadece hayatını kurtarmakla kalmadı. Aynı zamanda basketbol tutkusunu sürdürmesine de olanak sağladı. İyileştikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınan Sun, ikinci lig takımlarında oynadı ve kısa bir süre NBA Gelişim Ligi'nde de forma giydi. Oyunun hızlı temposuna ve yüksek beceri seviyesine uyum sağlamakta zorlanmasına rağmen azmi ve kararlılığıyla takdir topladı. Şimdi sıra günün fotoğrafında. İnanılmaz bir gelişme yaşandı. Yıllardır gizli tutulan dünyanın en büyük sumo güreşçisinin fotoğrafı ortaya çıktı. Tam 408 kilo ağırlığındaki bu dev güreşçi sadece Dağ lakabıyla biliniyor. Benzersiz boyutu ve özel bakım ihtiyacı nedeniyle varlığı gizli tutulmuştu. Hareketsizliği yüzünden açık kasa bir kamyonla taşınan Dağ'ın tarihteki en ağır sumo güreşçisi olduğu düşünülüyor. Kaynaklar güreşçinin aşırı kilosu nedeniyle hiç resmi müsabakaya çıkmadığını, ancak yıllarca gizli antrenmanlar yaptığını belirtiyor. Devasa cüssesinin onu özel gösteri maçlarında rakiplerini alt eden korkutucu bir rakip haline getirdiği söyleniyor. Bu dev güreşçinin ortaya çıkması bu denli büyük sporcuların yetiştirilmesinin etik olup olmadığı hakkında birçok soruyu gündeme getirdi. Siz Dağ'ı ringde görmek ister miydiniz? Bu durum sumo güreşine bakış açınızı nasıl değiştirirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Nikolay Valuev. Rusya'nın dev adamı Nikolay Valuev, 2,18 metre boyu ve 148 kilo ağırlığıyla profesyonel boks ringlerinin göz dolduran isimlerinden biri oldu. Rus devi lakaplı Valuyev'in kariyeri büyük başarıların yanı sıra zorlu mücadelelerle doluydu. 1993'te profesyonel boksa adım atan Valuev hem devasa cüssesi hem de yeteneği sayesinde hızla yükseldi. Kariyerinin zirvesinde 2005 yılında WBA ağır siklet unvanını kazanarak bu başarıya ulaşan ilk Rus boksör oldu. Ünvanını defalarca koruyarak dünya çapında saygı ve hayranlık topladı. Ringdeki tarzı, güçlü yumrukları ve dayanıklılığıyla dikkat çeken Valuev, rakipleri için adeta aşılmaz bir duvar gibiydi. Gel gelelim uzun boyu beraberinde sağlık sorunlarını da getirdi. Eklem ağrıları ve çeşitli fiziksel rahatsızlıklar yaşayan Valuev, tıbbi müdahaleler geçirmek zorunda kaldı. Bu sağlık sorunları 2006'da David Haye'ye karşı aldığı yenilginin ardından boksu bırakma kararı almasına neden oldu. Valuev uzun vadede sağlığını ön planda tutarak kariyerine nokta koydu.
Sajjad Gharibi. İranlı Hulk olarak tanınan Sajjad Gharibi, etkileyici fiziğiyle Instagram'da fenomen haline geldi. Yaklaşık 2 metre boyunda ve 174 kilo ağırlığındaki Gharibi, sosyal medyadaki paylaşımlarıyla milyonlarca takipçi kazandı. Gharibi'nin spor yolculuğu halterle başladı ve olağanüstü gücü onu kısa sürede diğerlerinden ayırdı. Instagram'da ağırlık kaldırma ve yoğun antrenman videoları paylaşarak takipçilerine ilham verdi. Etkileyici cüssesi ve kaslı yapısı ona İranlı Hulk lakabını kazandırdı. Zamanla karma dövüş sanatlarına ilgi duyan Gharibi, bu alanda da kendini denemeye karar verdi. MMA'ye geçişinde bazı zorluklarla karşılaşsa da azmi ve çalışkanlığı hiç eksilmedi. Dövüş sporlarındaki çabaları karışık sonuçlar verse de yeni meydan okumalara açık olması takdire şayan. Elisane Silva. Brezilyalı Elisane Silva 2,07 metrelik boyuyla dünyanın en uzun kadınlarından biri. Bu olağanüstü boyu gençlik yıllarında hipofiz bezindeki bir tümörün tetiklediği hızlı büyümeye dayanıyor. Sağlık sorunlarına rağmen Elisane uzun boyunu benzersiz bir avantaja çevirmeyi başardı. Büyüme döneminde tümörün neden olduğu şiddetli ağrılar ve rahatsızlıklarla mücadele etti. Ancak ailesinin desteği ve tıbbi tedaviler sayesinde bu zorlukların üstesinden geldi. Tümörün alınması için geçirdiği ameliyat hayatında bir dönüm noktası oldu ve daha konforlu bir yaşam sürmesini sağladı. Elisane'nin çarpıcı boyu moda dünyasının ilgisini çekti ve modellik kariyerine adım atmasına vesile oldu. Etkileyici görünümü ve uzun boyu onu kısa sürede modellik sektörünün aranan isimlerinden biri haline getirdi. Küçük kasaba kızından başarılı modele dönüşen Elisane'nin hikayesi azmin ve kararlılığın güçlü bir örneği. Olivier Richters. Hollandalı dev lakaplı Olivier Richters, sıra dışı boyu ve etkileyici fiziğiyle birçok alanda başarı yakalamış çok yönlü bir isim. 2,18 metre boyunda ve 153 kilogram ağırlığındaki Richards, aktör, profesyonel vücut geliştirmeci ve girişimci kimlikleriyle tanınıyor. Kariyerine vücut geliştirmeyle başlayan Richters, olağanüstü boyu ve spora olan tutkusuyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Yoğun antrenman programı ve disiplinli yaşam tarzı ona fitness camiasında geniş bir hayran kitlesi kazandırdı. Çeşitli vücut geliştirme yarışmalarına katılarak olağanüstü fiziğini ve spora bağlılığını gözler önüne serdi. Vücut geliştirmeden sonra oyunculuğa yönelen Richters, kendine özgü görünümüyle büyük yapımlarda rol almaya başladı. Öne çıkan rollerinden biri devasa cüssesinin karakterine benzersiz bir boyut kattığı Marvel filmi Black Widow oldu. Oyunculuk kariyeri hem etkileyici boyunu hem de gelişen aktörlük yeteneklerini ön plana çıkaran yüksek profilli projelerle hızla ilerliyor. Juan Pedro Franco. Juan Pedro Franco bir zamanlar Guinness Dünya Rekorları tarafından dünyanın en ağır insanı olarak kayıtlara geçti. Aşırı obeziteden derinden etkilenen Franco'nun en yüksek kilosu 584 kilogramdı. Bu devasa ağırlık sağlığını ciddi şekilde tehlikeye soktu. Hareket kabiliyetini kısıtladı ve yaşam kalitesini düşürdü. Meksika doğumlu Franco'nun kiloyla savaşı çocukluk yıllarında başladı.
Genetik ve çevresel faktörün etkileriyle kilosu hızla arttı. 20'li yaşlarının başında obezite öyle bir noktaya geldi ki yatağa bağımlı hale geldi ve günlük işlerini bile yapamaz oldu. Diyabet, yüksek tansiyon ve solunum problemleri gibi birçok sağlık sorunu da cabası. Franco'nun hayatındaki dönüm noktası 1978'de kalp ve solunum yetmezliği nedeniyle hastaneye kaldırılması oldu. Hastaneye taşınması için birçok itfaiyeci ve sağlık görevlisi gerekti. Bu olay sağlığını yeniden kazanma yolculuğunun başlangıcı oldu. Jeff Dabe. Jeff Dabe, bilek güreşi dünyasında dev elleri ve kollarıyla tanınan, ön kollarının neredeyse yarım metre çevresiyle dikkat çeken eşsiz bir figür. Bu olağanüstü fiziği onu hem zorlu bir rakip hem de internette viral bir fenomen haline getirdi. İlginç olan Jeff'in devasa el ve kollarını açıklayan belirli bir tıbbi durum olmaması. Bu durum doktorları şaşırtırken hayranlarını da büyülüyor. Bilek güreşi macerası gençlik yıllarında olağanüstü gücünü ve rakiplerini yenme yeteneğini keşfetmesiyle başladı. Yerel ve bölgesel yarışmalardaki etkileyici performanslarıyla kısa sürede adını duyurdu. Temel Reis'i andıran elleri Jeff'in adeta imzası haline geldi. Gittiği her yerde dikkatleri üzerine çekiyor. Bazen fiziksel özellikleri konusunda olumsuz yorumlarla karşılaşsa da pozitif tutumu ve centilmenliği sayesinde birçok destekçi kazandı. Jeff benzersizliğini tamamen kabullenmiş durumda. Bu özelliğini yarışmalarda avantaja çeviriyor ve başkalarına ilham veriyor. Jeff, insanın doğal özelliklerini benimseyip bunları gurur ve başarı kaynağına dönüştürebileceğinin canlı bir örneği. Maci Currin. Teksaslı Maci Currin, 135 santimetreyi aşan bacaklarıyla gençler ve kadınlar arasındaki en uzun bacaklı kişi unvanını elinde tutuyor. Neredeyse 2 metre boyundaki Maci'nin uzun boyu her zaman ilgi odağı olmuş. "Herkesten uzundum ve insanlar buna nasıl tepki vereceklerini bilemediler" diyen Maci, hayatı boyunca çeşitli zorluklarla karşılaşmış. Olağanüstü boyu genetik bir özellik olan Maci, zamanla bunu özgüvenle kucaklamayı öğrendi. Gençlik yıllarında boyu nedeniyle zorbalığa maruz kaldı. Kendini yersiz ve rahatsız hissetti ama ailesi ve arkadaşlarının desteğiyle bu farklılığını bir güce dönüştürmeyi başardı. Günümüzde Maci, sosyal medya platformlarını beden olumlaması için aktif olarak kullanıyor ve insanları farklılıklarını kutlamaya teşvik ediyor. Kendini kabul yolculuğu pek çok kişiye ilham kaynağı olmuş durumda. Deneyimlerini sık sık paylaşarak dış görünüşleri nedeniyle dışlanmış hissedenlerin sesi oluyor. Maci'nin mesajı net. Herkes bireyselliğini onurlandırmalı ve toplumun dar güzellik kalıplarına sıkışıp kalmamalı. Rümeysa Gelgi. Rümeysa Gelgi dünyanın en uzun kadını unvanını elinde bulunduruyor. Rümeysa'nın boyu 215 santimetrenin üzerinde. Bu olağanüstü boy büyümeyi hızlandıran ve çeşitli fiziksel özellikleri etkileyen nadir bir genetik rahatsızlık olan Weaver sendromuna bağlanıyor. Hastalığının getirdiği zorluklara rağmen Rümeysa önemli başarılara imza atmış ve nadir hastalıklar konusunda toplum bilincini artırmaya büyük katkı sağlamıştır.
Onun hikayesi azim ve güçle özdeşleşmiş durumda. Erken yaşlarda teşhisi konulan Rümeysa birçok sağlık sorunu ve sosyal engelle karşılaştı ancak doyurucu bir hayat yaşama konusundaki kararlılığı bu zorlukları aşmasına yardımcı oldu. Rümeysa'nın sıra dışı boyu onu sadece farklı kılmakla kalmadı. Aynı zamanda benzer durumda olanların sesi olması için bir platform sağladı. En uzun boylu kadın ünvanının yanı sıra yaşayan bir kadındaki en uzun parmaklar ve en büyük eller de dahil olmak üzere toplam 5 Guinness Dünya Rekoru'na sahip. Bu başarılar ona uluslararası bir tanınırlık kazandırdı ve hikayesini dünya çapında paylaşma fırsatı verdi. Ulanbayar Byambayav. Moğolistanlı Ulanbayar Byambayav 2 metre boyunda ve 158 kilo ağırlığında dev bir adam. Bu etkileyici fiziğiyle sumo dünyasında adını duyurmuş, tanınmış bir sporcu haline gelmiştir. Ulanbayar'ın sumo yolculuğu gençlik yıllarında başladı. Sıkı çalışmaları meyvesini verdi. 2006 ve 2007'de dünya şampiyonluğu kazanarak zirveye ulaştı. Bu başarılar ona sadece ün getirmekle kalmadı. Aynı zamanda onu dünya çapında spor elitlerinin arasına soktu. Sumo'daki başarılarının yanı sıra Ulanbayar'ın heybetli görünüşü ve karizması eğlence dünyasının da ilgisini çekti. Ocean's 13 gibi filmlerde rol alarak unutulmaz performanslar sergiledi. Ayrıca King of the Nerds, Big Brother ve The Bachelorette gibi reality şovlara da katılarak izleyicileri etkiledi. Ulanbayar'ın hikayesi sadece sporla sınırlı değil. Kendine has özelliklerini kullanarak insanlara ilham vermeyi ve onları eğlendirmeyi başaran, tutkuyla peşinden gittiğinizde nelerin mümkün olabileceğini gösteren biri. Sultan Köse. Türkiye'nin gururu Sultan Köse, 2,51 metrelik boyuyla dünyanın yaşayan en uzun insanı unvanını taşıyor. 1982 doğumlu Sultan'ın aşırı büyümesi çocukluk yıllarında başlamış. Bu durumun nedeni hipofiz bezi gigantizmi adı verilen vücudun aşırı büyüme hormonu üretmesine yol açan bir rahatsızlık. Sultan'ın dikkat çeken boyu hayatında birçok zorluğu da beraberinde getiriyor. Uygun ölçülerde kıyafet ve ayakkabı bulmak onun için hep zor. Çoğu zaman özel sipariş vermek zorunda kalıyor ki bu da hem zaman alıcı hem de masraflı bir süreç. Ayrıca uzun boyu okul hayatında da sorunlara yol açmış ve eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmış. Tüm bu zorluklara rağmen Sultan hayata karşı olumlu bir tutum sergiliyor ve birçok insana ilham veriyor. Boyu sayesinde gigantizm ve buna bağlı sağlık sorunları hakkında farkındalık yaratmak için dünya çapında bir sözcü haline geldi. Kendi hikayesini paylaşarak benzer durumda olan insanlara destek olmak ve onlara cesaret vermek için seyahat ediyor. Hastanelere ve okullara yaptığı ziyaretlerle hem farkındalığı artırıyor hem de benzer zorlukları yaşayan insanlara umut aşılıyor. Siz de bu insanlar kadar güçlü olmayı hayal ediyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.